Rize'nin Çamlıhemşin ilçesi Ayder Yaylası'nda düzenlenen 7. Kardan Adam Şenliği'nde 4 Bin kişi el ele vererek kar üstünde en büyük horon halkası rekor denemesi gerçekleştirdi. Ancak noter olmayınca rekor tespit edilmedi. Şenliklerde 2 gün boyunca otomobil şarampelleriyle kayan vatandaşlar tehlikeli anlar yaşadı. 4'ü ağır 27 kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Çamlıhemşin Kaymakamlığı, Belediye Başkanlığı ve Çamlıhemşin Uludağ Sporları Kulübü tarafından 7.si düzenlenen Kardan Adam Şenlikleri 1200 rakımlı Ayder Yaylası'nda gerçekleştirildi. Şenliğe katılan yaklaşık 5000 kişi güneşli havada horon tepti, doyasıya eğlendi. Şenlik kapsamında kar üstünde en büyük horon halkası rekor denemesi gerçekleştirildi. Anonslar ve görevlilerin eşliğinde el ele tutan yaklaşık 4 Bin kişi kar üstünde yaklaşık 1,5 kilometre uzunluğunda horon halkası oluşturdu. 30 dakika boyunca kesintisiz horon oynadı. Ancak noter çağrılmadığı için rekor denemesi kayda geçilmedi.